Merhaba inci bebekler. Bugün Dyson'la hazırlanıyoruz. Hızlı, pratik ve dayanıklı saçlar için bir sırrım var. Tabii ilk önce saçımızı iyice kurutuyoruz. Özellikle diplerimiz kesinlikle kuru olması lazım. Benim şu an saçlarım ıslak. Ee, asla e, videoda bir kesme yapmadım. Ee, özellikle uçlara değil de özellikle e, diplerimi kurutuyorum. E, arada bir saçlarımı tarayıp e, tekrar kurutmaya devam edeceğim. Kuruturken aralarda saçlarımı tarıyorum. E, istediğim şekilde kurudu mu? E, sadece uçları biraz nemliyse sıkıntı yok ama dipleri muhakkak kuruması lazım. Genelde, e, saçlarımın önünü en sona bırakıyorum ama şurada bir içe doğru bir kurutma yapıyorum. E, sonra bir de dışa doğru bir kurutma yapacağım. Önlerimdeki perçemler biraz bana artık kısa geliyor. Bir hevesle kestirmiştim ama şu an, e, nasıl bir şekil vereceğimi bilmiyorum. O yüzden böyle yapışık da olsun istemiyorum. Böyle bir kıvrımlı, e, doksanlar da olmasın. <laughs> Günümüz çağıyla doksanlar karışığı bir şey olsun istiyorum. <laughs> İşte, eee, Antalya'dayken de hava çok sıcaktı, eee, ve çok nemli olduğu için saçım da hiçbir şekilde, eee, tam anlamıyla kurumuyor ve, eee, şekil almıyordu. Ben de bu yöntemi orada da denedim. Dyson'ı iyice saçımı kuruttuktan sonra, eee, hafif bir sprey sıkıyorum. Eee, bu şekilde buklelerim daha karı-, kalıcı oldu. Eee, tamamıyla kurutmak mümkün değildi saçımı. Yani şu an bile aslında belli oluyor. Suratım arada bir çok böyle bir terliyor. Eee, çok sıcak olduğu için bu şekilde kalıcı bukleler oluyor. Sonra videonun sonunda bu bukleleri tek tek açtım. Eee, videoda gözüktüğü gibi böyle on beş saniye falan bekletmiyorum. Bayağı bir kısa beklettiğim için bazı yerler tutmuyor. Sonra bazı beğenmediğim yerleri tekrar geçiyorum. Eee, bu videoda hazırlanmam on dakika sürdü.
Kızlar, anne olmak bunu gerektiriyor. on dakikada hızlı bir şekilde hem de sıcakta saçı bozulmayacak, e, bir çözüm <laughs> üretiyor. İşte anneler isterse her şey oluyor diyebiliriz. Tabii bu saçı akşam yıkamak daha sağlıklı oluyor. Çünkü, e, saçımız sprey dolu. E, genelde aslında spreyi ya- yaptıktan sonra sıkıyorlar. Ama bu şekilde üflerken de, e, spreyi sıkarsak, e, bayağı bir kalıcı oluyor. Videoda gözüktüğü gibi. Buklelerin kalıcılığını gösterdim. E, fakat ben böyle biraz daha doğal, e, şey böyle yapılı bir saç sevmediğim için, e, böyle kendim açıyorum ve beğenmediğim yerlerin üstünü tekrar geçiyorum. Buraları hiçbir şekilde kesmedim. Siz de görün istedim. Görüşürüz inciler.